Ay sabah olmuş. Ben ilk başta bir tuvalete gideyim ya. Ay bir çocukların tuvaleti de neymiş? Şunu. Tamam. Yıkadım. Şimdi ben ne yapayım? Kahvaltıyı mı hazırlasam? Ya çocuklar bu saatte kahvaltı yapmazlar. Saat 8. 9'da falan çocuklar uyanınca kahvaltı hazırlarım ben. O yüzden biraz bakalım. Çocukların gelmesini bekliyorum. Uyanmasın. Aa, yok. Çok sıkıldım ya canım. Uyuyordum zaten. Uykumdan kalktım. Şurada böyle kaldım. Neyse şimdi ne yapayım? Aa sesler geliyor. Ne bu? Alo. Aa anne merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim kızım. Sizi bekliyordum uyanmanızı. Ablan uyandı mı ablanız ya da senin kardeşin falan? Yok daha uyanmadı. İlk ben uyandım. Ben de geleceğim. Şuraya ben de geçeyim. Allah düştüm. Kızım dikkat et. Tamam anne. Şimdi ne yapacağız? Kahvaltı hazırlayayım mı? Yok ablalarım uyansın daha. Tamam tamam. <sighs> Uf bu da kalktı ya. Ben de gideyim. Anne ne yapıyorsun? Sesler geliyordu o yüzden annem olduğunu bildim. Yani sen olduğunu bildim. Ne yapıyorsun? Kardeşim de buradaymış. Televizyon izliyorsunuz değil mi? Yo televizyon kapalı ki. Ne yapıyordunuz? Sohbet ediyorduk. He tamam. Ben de geçebilir miyim? Geç kardeşim. Kay bir yaş. Tamam kaydım. Geç. Ah. Of bu sesler ne sabah sabah? Anne bu sesler ne? Kızım iyiyiz de yani bu sesler bizden geliyordu. Ne oldu ki? Yani bir şey olmadı. Uyandırdınız. Aa, uyandırdıysak özür dileriz. Bir şey değil anne. Kahvaltı ne zaman hazır olacak? Kardeşlerin, ablanız yani siz uyanınca kahvaltı yapmak istiyordu ama bilmiyorum. He tamam. Biz uyandık. Yani kardeşlerimin uyanmasını bekliyorum. İki küçük fındık kaldı. Kızım fındık diyorsun ama onlar da senin yaşında olduğunu biliyorsun değil mi? Hani yani biliyorum. Evet. Hadi. <sighs> Ay bu nedir sabah sabah? Neyse ben de kalktım. Anne merhaba. Aa kardeşim sizler de merhaba. Merhaba kardeşim. Merhaba kardeşim. Günaydın bu arada. Günaydın çocuklar. Günaydın günaydın. Çocuk yani kızım. Neyse tamam ben de buraya mı oturayım? Abla oraya oturma. Neden? Tamam peki o zaman ben şuraya oturayım olur mu? Kızım neden kardeş ablan oraya oturmasın ki? Tamam oturabilir. Ama oraya şey Yıldız ablam oturacak. Aa, ablaları sen şey mi yapıyorsun? Ayırt mı ediyorsun? Ablacığım. Yo abla.